İddia: Risale-i Nur yolunda çalışıp hizmet etmek günahlara kefaretmiş. İddiaya cevap. Fesubhanallah! Bu kadar cehalet olur mu? İslam'da en küçük bir hayır işlemek günahlara kefaret olduğu Kur'an ve sünnetle sabit olduğu gibi, bu meseleyi karibul ahd denilen yeni iman etmiş kimselerin dışında her Müslüman biliyor. Risale-i Nur gibi doğrudan iman esaslarının dersini veren bir hizmette bulunmak günahlara kefaret olmuyor da başka ne kefaret olabilir? Allah insaf ve basiret versin.